Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Ben Can tam.
Muzlar, üzümler, sonra portakallar, sonra çilekler. Evet, çilekler. Hepsi, hepsinden var. O gün Avniler kuklalarla oynamak için bize geleceklerdi. Onlar gelene kadar ben de odamda bir sürü oyun oynadım. Duramıyorum, çok hızlıyım. Zıplayalım, zıplayalım. Daha yükseğe zıplayalım. <laughs> Zıp, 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 zıp. Lütfen panterciğim başla. Hadi panterciğim. Ne? Ben mi başlayayım? Hayır, ben başlayamam. Beyazlar sensin. Senin başlaman lazım. Olmaz öyle şey. Tabii ki de sen başlayacaksın. <laughs> Odamı dağınık olarak bırakmış ve uçan horoz izlemeye gitmiştim.
Uçan horoz sizi kurtarmak için uçuyor.
<laughs> Hey hey!
Korkma çocuk, kurtaracağım seni.
Acele et!
Hı?
Görev başarıyla tamamlanmıştır.
Hey!
Uçan horoz sizi kurtarmak için uçuyor.
Hmm. Can? Can!
Efendim anneciğim.
Odana gelir misin?
Hemen mi?
Evet.
Ama çizgi film izliyorum.
Canım, kirlilerini alacaktım ama bulamadım. Bulmama yardımcı olur musun?
Tamam. İşte buradalar. Aa, oyuncaklar buraya nasıl gelmiş?
<laughs> Burada olabilir mi? Evet, bir kısmı buradaymış.
Oraya nasıl gitmişler?
Galiba odan biraz dağınık.
Evet.
Hayret, oysa sen odanı hiç dağınık bırakmazdın.
Birazdan Avni ile Tuna gelecek ya, o yüzden toplamadım. Zaten yine dağılacak.
Ha, o yüzden demek. Biliyor musun, aklıma bir soru takıldı şimdi.
Ne sorusu?
Diyorum ki, acaba Avni ile Tuna böyle dağınık odada oynamak isterler mi? Hı?
İstemezler. Burası çok dağınık. Ben biraz toplayayım.
Tamam canım.
Odamı toplamaya başladım. Hiçbir şey yerinde değildi. O yüzden toplamakta zorlandım. Neyi nereye koyacağımı şaşırdım. Her şey birbirine girmişti. Ben toplamak istedikçe daha da karışıyordu. Hatta aslında hiç toplayamadım. Ortalıktaki eşyaları bir yerden aldım, bir yere koydum. O kadar.
Can.
Ha?
Can, biz geldik.
Hadi odaya gelin.
<laughs> Satranç. Bana satranç öğretir misin?
Öğretirim.
Sonra öğretirsin. Şimdi oyunumuzu oynayalım.
Evet. Nerede yeni kuklalar?
Şurada. Buradaydı.
Orada hiçbir şey yok.
O zaman sandıktadır.
Burası çok karışık.
Hı hı.
Nasıl bulacağız?
Kesin burada. Bulamadım. Başka şey oynayalım.
Hayır, ben kuklaları görmek için geldim.
Evet, ben de kuklalarla oynamak istiyorum.
Bulamıyorum ama kuklaları. Öf. O da çok dağınık.
Biz dışarı çıkıyoruz.
Bulursan sen de kuklaları dışarı getirirsin, orada oynarız.
Hı hı.
Tamam.
Biz çıkıyoruz Can.
Hadi Tuna.
Baş harfi C olan erkek ismi. 3 harfli.
Can.
Yok, bunun son harfi M. Cem olacak. <laughs> Ne oldu canım? Oynamadınız mı?
Kuklaları bulamıyorum. Bulunca dışarıya götüreceğim. Orada oynayacağız.
Kuklalar nereye gidecek? Odadadır kesinlikle.
Ama anne, o da çok dağınık. O yüzden bulamıyorum.
Odanı az önce toplamamış mıydın?
Başlamıştım ama odam o kadar dağınık ki. Onu toplamak çok zor. Elbise dolabından oyuncak çıkıyor. Sandıktan her şey çıkıyor. Hangisini nereye koyacağımı bilemiyorum. Anne, bana yardım eder misin?
Tamam canım. Annen şimdi sana yardımcı olur. Odayı ikimiz birlikte toplarız. Toplayalım mı?
Olur anneciğim.
Birçok şey bu sandıkta galiba.
Evet.
Oyuncaklarını bu sandığa koyalım. Ama çok sık oynadığın oyuncakları şuraya koyabilirsin.
Hı hı, tamam anne.
Elbiselerini zaten elbise dolabına koyman gerektiğini biliyorsun.
Evet.
Topladıktan sonra da elektrikli süpürgeyle bir güzel temizledik mi odan pırıl pırıl olacak.
Kuklaları buldum.
Ne?
Kuklalar!
Hey!
<laughs> O gün odamı dağınık bıraktığım için kuklalarımı kaybettim. Oda dağınık olunca neyin nerede olduğunu bilemiyorum. Ama sonra annem yardım etti ve odayı topladık. Kuklaları da bulduk. <laughs> Sonra ne mi oldu? Onu da daha sonra anlatırım. Daha bu defterde çok boş sayfa var. <laughs>
Güneş doğunca yeni güne başladım hemen. Oyuncaklarım yine bugün yerdeler. Oyunlar oynadım, dağıttım odamı ben. Bakınca bulamadım kuklalar neredeler? Nerede kuklalar? Nereye kaçtılar? Nerede kuklalar? Nereye kaçtılar? Odamı topladım, ha ha, işte buradalar. Nerede kuklalar? Nereye kaçtılar? Nerede kuklalar? Nereye kaçtılar? Odamı topladım, ha ha, işte buradalar.